O bir hanımefendi, trendsetter, ikon, model, aktris, her şey o Audrey Hepburn. Ve Spaghetti al Pomodoro'yu çok sevdiğini söylediğine göre emir kulu olarak yapacağız. Let's go. Haftada bir bunu illa yiyormuş yani Audrey Hepburn. Dumanı süzüyor. O bayağı İtalya'da yediklerim gibi olmuş. Sos kesinlikle 10. Ama ben kendime 8 vereceğim <laughs> çünkü. Havuçları belki biraz daha küçük doğrayabilirmişim ama onun dışında mükemmel ötesi. Bye bye.